Efendim hoş geldiniz. Korona gündeminin nabzını tutmaya devam ediyoruz. Bugün konuğumuz Garo Paylan, HDP Diyarbakır Milletvekili ve HDP Ekonomiden sorumlu eş genel başkan yardımcısı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, iyiyim. Yani sağlık olarak iyiyim ama toplum olarak çok endişeliyiz. Yani herkes sevdikleri için endişeli. Öncelikle sağlığımız için, sevdiklerimizin sağlığı için endişeliyiz. Ama bir yandan da tabii ki bütün dengeleri şaşırtan bir korona dalgasıyla karşı karşıyayız. Hem sağlığımız hem de işimiz, aşımız için büyük endişeler var tabii ki.
Bugünden başlayalım. Siz ayrıca ekonomiden de sorumlusunuz HDP içerisinde. Bugün bir faiz indirimine gitti Merkez Bankası. Bunun ekonomiye etkilerini nasıl yorumluyorsunuz? Bu faiz indirimi yeterli miydi? Piyasaların daha fazla bir beklentisi vardı oranlarla ilgili. Değerlendirmenizi alabilir miyiz?
Elbette. Yani faiz sonuç olarak bir sonuçtur. Erdoğan faiz neden enflasyon sonuç, sonuç diye defalarca demiştir ama faiz sonuç olarak bir paranın bir fiyatıdır. Ve tabii ki ekonomideki pek çok dengeyi de yansıtır. Ama faizin güvenle çok önemli bir ilgisi vardır. Türkiye'nin şu anda CDS primi, yani Türkiye'nin bir Eurobond tahvilini bir yabancı almaya kalksa, bunu sigortalatmaya kalksa yalnızca %6,5 faiz ödüyor. Yani Türkiye'nin batma riskine karşı %6,5 faiz ödeniyor. Ve Türkiye'nin şu anda hazine tahvili, bu şu demek.
Bu ne demek?
Yani diyelim ki bir hazine tahvili şu anda uluslararası piyasada Türkiye'nin dolar bazlı hazine tahvili %9'la işlem görüyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Amerikan Fed şu anda 0,25 faiz verirken Türkiye'nin tahvili %9'la işlem görüyor. Amerikan kağıtları 0,25 ile işlem görürken siz %9 dolara faiz veriyorsunuz. Bu şu demek, bu tefeci faiz demek. Net olarak söyleyeyim. Ancak doları şu anda tefeciye de gitseniz %5 ile 6 ile herhalde tefeciler faiz olarak verir. Ama Türkiye'nin hazine tahvili %9 faiz veriyor. Bu korkunç bir şeydir ve sürdürülemez. Bu şunu gösteriyor. Bu iktidara olan güvensizliği gösteriyor aslında. Şimdi şöyle bakın, diyelim ki siz bir yerde ticaret yapacaksınız. Diyelim ki birine borç vereceksiniz veya bir mal satacaksınız. Bakarsınız o insana güveniyorsanız o malı çok daha iyi bir fiyatla verirsiniz. Ama güvenmiyorsanız üzerine risk primi koyarsınız. Diyelim ki 10 tane daha az güvendiğiniz insana mal satarken üzerine bir risk payı koyarsınız. Çünkü bir tanesi batabilir diye düşünürsünüz. İşte Türkiye o sınıftadır. Türkiye'nin batabileceğini düşünüyor. Yani borçlarını ödemeyebileceğini düşünüyor yabancılar, borç verenler. Bu yüzden de çok yüksek faizle borç veriyorlar. İçeriye gelelim, yani bu dolarla ilgili olan bölümü. İçeriye gelelim. Damat Bey, yani ekonomiden sorumlu bakan Berat Albayrak bir faiz düşürme oyunu oynuyor. Bu çok önemli. Gerçekten Bir faiz düşürme oyunu oynuyor ve çok tehlikeli bir oyun.
Bu söylediğiniz çok ciddi bir söz. Faiz düşürme oyunu oynuyor derken bu oyunu nasıl kurguluyorlar ve siz neden bunu bir oyun olarak düşünüyorsunuz?
Evet. Şöyle ki yani TL faizlerini düşürürüm diyor ve TL'yi daha düşük faiz yaparım diyor. Bunu Merkez Bankası'na talimatla yaptırıyor. Veya bakın bu hafta başı çok daha önemli bir karar alındı. Bankalara hazine tahvili alma yükümlülüğü getirdi. Yani şöyle diyor, bankalar, ey bankalar sen mevduat topluyorsun. Bu topladığın mevduatın %80'ini ya kredi vereceksin ya da hazineye borç olarak vereceksin dedi. Şimdi bu şu demek, bankalar piyasaya güvenmediği için, yani piyasadaki oyunculara güvenemediği için, yani onların rasyolarına yeterince borç vermiyorlar. Özel bankalar için konuşuyorum bunu. O zaman diyor hazineye borç vereceksin diyor. Bu şekilde de hazine faizlerini, hazine tahvili faizlerini düşürtüyor. %9'un ve altına düştü. Tamam, bu oldu. Peki diğer yandan ne yaptı? Merkez Bankası'nın faizlerini düşürttü. Talimatla düşürttü. Tamam, bu da oldu. Olabilir. Talep yok çünkü. Şu anda piyasada faizler düşmeli. Ama öbür yandan Türkiye'de ikili bir para sistemi var. Siz TL faizlerini bu kadar düşürtürseniz, yani TL'ye güven olmadığı anda veya ekonomi yönetimine güven olmadığı anda bu kadar düşürtürseniz, içerideki tasarruflar dolara doğru akar. Nitekim bugün dolar 7 liraya yükseldi. Şimdi güven çarkını kırdığınız anda bu tekrar doların fiyatlarının yükselmesi demek. Doların fiyatının yükselmesi, biliyorsunuz pek çok konuda dolara bağımlıyız. Fiyatların yükselmesi demek. Yani bunun enflasyona bir etkisi var. Daha sonra buna bağlı olarak faizin tekrar yükselmesi demek. Yani faizi talimatla düşürmemelisiniz. Faiz kendi doğasında düşmeli. Eğer güven varsa zaten Türkiye'ye sermaye akımı olur, para girişi olur. İnsanlar ellerindeki dolarları, bakın Türkiye insanlarının şu anda tasarruflarının %55'i dolarda. Yani bankalarda gerçek kişilerin 120 milyar dolar parası var. Ve dolar 7 liraya yükseldiği halde parasını bozmuyor. Oysa güven olsa, yani biz kendi paramıza güveniyor olsak ki güvenmeliyiz. Ne yaparız? Dolar 7 lira, hemen koşa koşa gidip dolarımızı bozdururuz ve dolar düşer. İşte faiz düşürme oyunu dediğim budur. Siz güven sağlarsanız piyasanın dengeleriyle oyun oynamanıza gerek yoktur. Dolar yüksekse, güven varsa insanlar dolarını gidip bozdurur ve dolar düşer. Bu sayede faiz de düşer. Ama maalesef faiz düşürme oyunu oynanıyor. Çok tehlikeli ve bunun sonucunda finansal bir krize doğru sürüklenebiliriz.
Dünyada da genel bir finans krizi beklentisi var zaten. Türkiye'deki kriz ve dünyadaki kriz eş zamanlı yürüyeceği için Türkiye'nin bundan sonraki bir yıllık, 1,5 yıllık ekonomik yapısını nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl bir ekonomi bizi bekliyor? Çünkü yakalandığımız zaman da sistemde stagflasyon döneminde yakalandık biz bu krize, korona krizine deniliyor.
Şöyle, elbette stagflasyon döneminde yakalandık çünkü ciddi bir durgunluk vardı. Zaten bir ekonomik krizin içindeydik. 8 milyon işsizimiz vardı. Ekonomik çok iyi işlemiyordu ama bu şartlarda hem enflasyonumuz yüksekken hem de işsizliğimiz yüksekken bu krize yakalandık. Şimdi bakın Almanya ile Türkiye'yi kıyaslayalım mesela. Bu krizi nasıl yakalandı? Hani her ülkede eşit şartlarda yakalanmadı. Almanya yıllardır tasarruf yapıyor. Bütçe fazlası veriyor, cari fazla veriyor ve tasarruf yapıyor. Şimdi Almanya elinde ciddi bir kaynak var. Yani bu anlamda bir bütçe fazlasından kaynaklanan. Hem bu kaynağı da vatandaşlarına dağıtabiliyor. Çünkü Almanya yıllardır tasarruf yaptı. Mesela Merkel saraylar yapmadı. Merkel yandaşlarına bütçeden kaynak ayırmadı. 5 tane yandaş müteahhit seçip ona kaynak ayırmadı. Veya Merkel Almanya savaşçı politikalar gütmedi. Biliyorsunuz Avrupa Birliği bir barış projesi ve savaş gütmüyor. Oysa biz ne yaptık bu dönemde? Yani finansal kaynaklar bolken ne yaptık? Biz bu kaynaklarla saraylar yaptık. Tayyip Bey 1000 odalı sarayda yaşıyor. 14 tane uçağı var. Yüzlerce lüks arabası var. Marmaris'te şu anda yazlık saray inşaatı devam ediyor. Van'da bir tane daha kışlık saray inşaatı devam ediyor. Ne yaptık? Kaynakları saraylara ayırdık. Ne yaptık? 5 tane yandaş müteahhite ayırdık kaynakları. Ne yaptık? Bakın 2015 yılında barış süreci sürerken bütün güvenlikçi bütçeler 50 milyar TL iken 2020 yılında 200 milyar TL harcayacağız silahlara, güvenlikçi politikalara, Suriye'ye, Libya'ya ve bu anlamda tercihlerimizi bunlardan yana kullandığımız için kaynaklarımızı bitirdik. Ve bu tercihler aynı zamanda hani tek adam rejimine doğru yürürken güveni de bitirdi. Çünkü kurumlar çöktü. Yani saraydaki tek adamı dengeleyecek kurumlar çöktü. Meclis çöktü, yargı çöktü, basın işlemiyor, sivil toplum işlemiyor. Bunu gören medeni dünyada kaynaklarını çekmeye başladı. Yani birkaç yıl önceye kadar Türkiye'ye yatırım yapma iştahı olanlar şimdi kaynaklarını çektiler. Bunun sonucunda da ekonomik bir krize doğru sürüklendik. Yani gelişmiş ülkelerle bizim gibi 3. dünya ülkesi hatta 4. dünya ülkesine doğru sürüklenen ülkeler aynı şekilde bu krizden etkilenmediler. Biz çok daha derin etkileniyoruz ve maalesef çok daha derin etkileneceğiz. Ve finansal bir krize doğru sürüklenme olasılığımız da var. Zaten reel sektör krizi var. Bir yandan da bir finansal krize doğru sürüklenebiliriz. Çünkü bankalar da çok ciddi anlamda zorlanıyorlar. Hazine kağıdı al diye zorlanıyorlar. Ama hazine de bu kaynakları alıp yandaşlarına dağıtırsa, ne bileyim Kanal İstanbul yapmaya kalkarsa bu son kaynaklarımızın da israf edilmesi anlamına gelir. Bir an önce güven veren bir programa ihtiyacımız var. Hem ki vatandaşlara hem dünyaya güven veren bir programa ihtiyacımız var.
Öneriniz nedir? Bu noktada öneriniz nedir?
Önerimizi yaptık. Bakın korona krizi çıktıktan sonra
Ekonomik güvence yasa teklifi önerdiniz.
Evet. Önerimiz aslında şuydu. Bakın biz dedik ki ilk çıktığı anda ben Plan Bütçe Komisyonu üyesiyim aynı zamanda, biliyorsunuz bütçe oradan çıkar, meclisin en önemli komisyonudur. Hemen çağrı yaptık. Hem hükümete hem meclisteki grubu bulunan diğer partilere. Gelin Bir arada bu krizden ülkemizi nasıl çıkarırız? Nasıl vatandaşlarımıza güven veririz? Nasıl, bakın çünkü evde kalın diyoruz vatandaşlarımıza. Evde kalın dediğimiz vatandaşlarımızın temel ihtiyaçlarını karşılamamız gerekir. Bunun için de bütçedeki bazı tercihlerimizden vazgeçelim. Gelin bu kaynakları vatandaşımıza ayıralım dedim. Az önce saydım ya mesela sarayı yapmaktan vazgeçelim. Oradan çok ciddi bir kaynak gelir. Yandaşlara akan hani geçmediğimiz köprüler var ya, hani biliyorsun şu anda köprüler geçmiyor ama hazine tıkır tıkır para ödüyor. Gelin bu ödemeleri durduralım dedim. Sonra dedim ki gelin içeride daha barışçı bir arada olalım. Yani bu itişmeyi kakışmayı bırakalım. İçeride barışı sağlayalım. Bölgesel barışla ilgili adımlar atalım ve güvenlik harcamasını 200 milyardan 100 milyara düşürelim dedim. Bir de işsizlik sigortası fonunda çok ciddi bir kaynak var. 132 milyar TL. İşte bütün bu kaynakları birleştirirsek 200-250 milyar TL'lik bir kaynak yaratıyoruz. Dedim ki gelin vatandaşımızın mesela bu dönemde neye para harcar vatandaş? Kiraya para harcar. Gelin bu kiralarını donduralım dedim. Mesela vatandaş bu kira ödemesinden kurtulsun bu olağanüstü dönemde çünkü işini kaybetmiş. Başka neye harcar? Elektrik, su, doğalgaz, telefon ve internet faturalarını harcar vatandaş. Her ay 500-600 lira en az fatura gelir. Doğalgazla katsanız belki daha da yüksek. Bunları donduralım, hatta ve hatta ihtiyaç sınırına kadar ücretsiz yapalım diye önerdim. Üçüncü önerim banka ödemelerini donduralım dedik. Gelin çünkü biliyorsunuz bireysel krediler var, kredi kartları var, ev kredisi var. Bütün bunları donduralım dedik.
Özel bankalar dahil mi?
Evet dahil ama bakın özel bankalarla ilgili donduracağız tabii ama hazineden onların en azından finansman yükümlülüğüyle ilgili destek verilmesi lazım. Bunu zaten faizsiz olarak ertelemeyi öneriyoruz zaten. Bunları silmeyi değil. Yani doğalgaz, elektrik, su faturalarından silmeyi ihtiyaç sınırına kadar bu kalıcı bir reform olarak önerdik ama banka kredilerini silelim dememiz tabii ki söz konusu olmaz. O zaman bankalar mevduatlarını ödeyemez. Bunları uzun vadeli yapılandıralım. Devletten de hazineden de finansman yükünü karşılayalım dedik. Bunun gibi pek çok önerimiz oldu. Başka ne önerdik? Biz kriz çıktığında ilk daha Mart'ın başında işten çıkarmaları yasaklayalım dedik. Bakın onlar ne zaman çıkardılar? Nisan'ın sonunda. O zamana evet,
Evet, ücretli izin desteklediniz. Sendikalar bu konuda çok ısrarlıydılar. HDP'nin de bu konuda desteği oldu.
evet biz şöyle dedik, yani biz bunu ücret, yani işten çıkanları yasaklayalım ve işçiler ücretli izine çıksın dedik. Ama ücretli izine çıkarken de işverenler tabii ki bu maaşın tamamını ödeyemez. Bu maaşın 2500 liraya kadar olan bölümünü kamu maliyesinden karşılayalım ve işsizlik sigortası fonundan karşılayalım dedik. Bunları dinlemediler. Çok önemli bir kanama oldu biliyorsunuz. İlk paketten ne çıktı Cumhurbaşkanı'nın? Kolonya çıktı. Bir de uçak biletlerinde KDV almayacağım dedi. Uçaklar kalkmıyor. Efendim konut kredilerinde Daha da artıracağım dedi. Kimsenin konut alma derdi yok. Otellerde kalma vergisini kaldırıyorum dedi. Kimse otellerde kalmıyor. Bir de kolonya çıkmıştı. İşte o saçma sapan bir paket vardı bizi dinlemediği için. İkinci paketinden de işten çıkarmaları yasakladı ama herkes işten zaten çıkarılmıştı büyük oranda. Bunun yanında kalan işçilere de dedi ki işverenlere, işçilerinizi ücretli, ücretsiz izine çıkarabilirsiniz. Korkunç bir şey. Düşünün ki mesela sizin 5.000 lira geliriniz var çalıştığınız yerden. Bir anda işvereniniz size diyor ki ben sizi ücretsiz izine çıkarıyorum. Düşünün 5.000 liraya göre bir hayat kurmuşsunuz. Kiranız var, ev faturalarınız var. Tamam, ücretsiz izine çıktı. Peki işveren ne veriyor? 5 kuruş para vermiyor. Peki devlet ne veriyor buna karşılığında? 1170 lira veriyor. Açlık sınırının 2350 TL olduğu ülkemizde 1170 TL'lik sefalet ücreti önerildi. Ya bu korkunç bir şey. Çünkü bakın açlık sınırı yalnızca 4 kişilik bir ailenin gıda harcamasıdır. Yani market harcaması, manav harcaması bununla örtüşür. Ve siz 1170 TL verdiğinizde o aileyi açlığa mahkum etmiş olursunuz, sefalete mahkum etmiş olursunuz. Buna karşı çok büyük bir muhalefet yaptık ama dinletemedik. Bir de bir önemli konu daha vardı. İşçilere biliyorsunuz belli sektörlerde çalışma zorunluluğu devam ediyor.
Evet.
Onlara grev yasağı da getiren bir düzenleme vardı. Onu yaptığımız muhalefetle çıkarttırdık yasa teklifinden.
Peki programımızın sonuna geliyoruz ama infaz düzenlemesini konuşmak istiyorum. Sizin de vaktinizi alacağım. Konuştuğumuz vakti biraz aşmış oluyorum.
Memnuniyetle.
Kusura bakmayın. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? İnfaz yasası tasarısı ne getiriyor? Ve oylamalar sırasında bütün muhalefet partileri seçmenlerinden büyük tepki aldılar. Az sayıda vekil mecliste olduğu için. Hatta bugün Mithat Sancar da seçmenden özür diliyoruz diye bir açıklama yaptı. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Hatta bu konuyla ilgili birkaç soruyu aynı anda sorayım. Siz de rahatlıkla cevap verin. Denildi ki aslında HDP milletvekillerinin hepsi salondaydı. Oylamaya az sayıda katılım oldu. Böyle haberler dolaştı. Bu doğru mu değil mi? Bunları öğrenmek isterim.
Ya öncelikle şunu söyleyeyim. Biz o hafta 27 milletvekili olarak görevlendirilmiştik ve milletvekillerimiz de 7 gün tam 96 saat boyunca mücadele verdik. Her maddeyle ilgili konuştuk. Bu vicdansız düzenlemeyi durdurmak için elimizden gelen mücadeleyi verdik ve herkes buna şahit oldu. Ancak finalde MHP lideri Bahçeli salona geldiğinde, yani bütün milletvekilleriyle oradaydı ve bu benim paketim, bu benim önerimdi ve ben bunu buradan geçirttim diye salona girince sanki biz eksikmişiz gibi algılandık. Oysa biz her hafta meclise zaten 15 ortalama 10-15 milletvekiliyle katılıyoruz. Geri kalan vekillerimiz yerelde çalışıyorlar. Veya genel başkan yardımcılarımız var, genel merkezde çalışıyorlar. Bu hafta 27 milletvekili olarak görevlendirilmiştik ve grubumuzda hasta ve gerçekten risk sahibi milletvekillerimiz vardı. Bundan dolayı sayımız eksildi.
Çok geçmiş olsun.
Ancak biz elimizden gelen mücadeleyi verdik ve bu konuda da eş genel başkanımız da ifade etmiş. Belki rahatsız hasta milletvekillerimiz de olsa daha fazla sayıda olabilirdik. Ancak sorun şu, esası kaybettiren bir tartışmadır bu. Esas şudur, biz ilk gününden beri cezaevlerinin boşaltılmasını savunduk. Dedik ki 300 bin insan var, bakın. Her suçlu dediğinizi kazıdığınızda altından bir insan çıkar. Siz insanları ölüme mahkum edemezsiniz. Türkiye'de bir ölüm cezası yok ve cezaevlerinde şu anda korona salgını var ve insanlar ölüyorlar. Dedik ki cezaevlerini boşaltalım. Ve yani bu konuda da eğer ki toplumun hassas olduğu suçlar varsa bunlarla ilgili adli kontrol şartı yapalım. Yani bunları eğer ev hapsiyle veya diğer adli kontrol şartlarıyla evinde kalsın veya belli mekanlara kalabilsinler. Bu yoğunluğu azaltalım dedik. Ve herkesin bir ön yargısı olabilir. Mesela sizin bir ötekiniz olabilir. Diyelim ki kadın cinayetleriyle ilgili ötekiniz olabilir. Bir başkasının terörle ilgili ötekisi olabilir. Bir başkasının dolandırıcılıkla ilgili olabilir, hırsızlıkla ilgili olabilir. Ama Türkiye'nin bir anayasası var, kanunları var. Ve Türkiye'nin eğer ki hukukuna göre ceza verilmiş insanlarda indirim yapıyorsanız, yani 10 yıl düşünce suçlusundan dolayı ceza almış bir insanla 10 yıl hırsızlıktan dolayı ceza almış bir insanı siz ayırt edemezsiniz kanunlarımıza göre dedik. Ve indirim yapacaksak herkesle ilgili eşit indirim yapalım dedik. İnfazda eşit indirim olsun dedik. Ama maalesef Cumhurbaşkanı ve Bahçeli ben dedi yalnızca adi suçluları affedeceğim. Yani hırsızları, dolandırıcıları, biliyorsunuz bir çiftlik bank skandalı vardı. Orada bir tosun vardı, onları affedeceğim diye getirdi. Veya efendim yolsuzluk yapanları, cinayet işleyenleri, yaralama yapanları, yolsuzluk yapanları affedeceğim dedi. Biz de dedik ki bunu yapamazsın dedik. Ama maalesef Erdoğan kendi hafızasını bile unuttu. Biliyorsunuz geçen yıla kadar ben yalnızca devlete karşı işlenmiş suçları affedebilirim diyordu. Vatandaşın birbirine karşı işlediği suçları affedemem diyordu. Ama maalesef tam tersini yaptı Erdoğan. Yani dediğinin tam tersini yaptı ve Bahçeli'nin dayattığı yasayı gelip meclisten geçirdi. Vicdansız ve adaletsiz bir düzenlemeydi. Bu düzenlemenin mutlaka Anayasa Mahkemesi'nden dönmesi gerekiyor. Anayasa Mahkemesi'ne başvurumuz olacak. Cumhuriyet Halk Partisi'nde olacak, bizlerin de olacak. Dönmesi gerekiyor. Çünkü Selahattin Demirtaş'ın, Figen Yüksekdağ'ın, Sebahat Tuncel, Osman Kavala, Ahmet Altan, Barış Pehlivan bunlar düşünce suçluları. Yani Erdoğan'ın düşüncelerini suç saydığı insanlar ve talimatla cezaevine atılmış insanlar affedilmesi gerekiyorsa, daha doğrusu infazında indirim yapılması gerekiyorsa öncelikle bu insanlar da yapılmalı. Maalesef dediğim gibi vicdansız ve adaletsiz bir düzenleme geçti. Eğer anayasamız meri ise bu düzenlemenin mutlaka Anayasa Mahkemesi'nden dönmesi gerekiyor.
Ne zaman başvurunuzu yapacaksınız Anayasa Mahkemesi'ne?
Bu konuda hazırlıklar yapılıyor. Yani sanıyorum gelecek hafta içinde bu başvuru yapılacak.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Garo Bey.
Ben teşekkür ederim.
Size son bir sorum olacak. Yarın mecliste olacak mısınız? Yarın 23 Nisan.
Evet. Yarın elbette eş genel başkanımız Mithat Sancar'la beraber grup başkan vekillerimiz, milletvekillerimizle mecliste olacağız. Ben de yarın mecliste olacağım.
Peki, tekrar çok teşekkür ediyoruz. Korona sürecinde son olarak, sürekli son olarak diyorum ama konularımız çok derin ve önemli konular olduğu için süremizi aşıyorum. Kusura bakmayın tekrar. Toplumumuza ne mesaj vermek istersiniz bu korona süreci için?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Herkes elbette önce sevdiklerine, sağlığına baksın. Yani birbiriyle ilgilensin, birbirinin sağlığını korusun. Bu konuda herkes güvenlik tedbirlerini almalı sağlığıyla ilgili. Ancak bir de dayanışma meselesi var. Benim önerim şu, biz bunu yapıyoruz. Mesela HDP olarak Kardeş Aile kampanyası başlattık. Biliyorsunuz belediyelerimizin kampanya yapması engelleniyor, yardım yapmaları engelleniyor. Biz de dedik ki ne yapalım? Bizim hem durumu iyi olan seçmenlerimiz var hem de yoksul seçmenlerimiz var. Büyük bölümde yoksullar. Dedik ki durumu iyi olan seçmenlerimizi, yoksul seçmenlerimizi buluşturalım. Kimisi 20 aileye, kimisi 10 aileye, kimisi 5 aileye destek versin dedik. Bu yönde kampanya başlattık. Kardeş Aile kampanyası. Veren elle alan el birbirini görmüyor. Biz yoksulların banka hesap numaralarını alıyoruz, varsıllara veriyoruz ve dayanışmayı sağlıyoruz. Benim önerim herkese bu dayanışmayı göstersinler. Bugünler zor günler. Eğer ki bakın birkaç aydan fazla, birkaç ay kendi, yani kimi insan bir yılda idare edebilir elindeki kaynakla, kimi insan 5 yılda idare edebilir. Ama şu anda Türkiye'de 10 milyon hane en az yarın ekmeği olmadan yaşıyor. Yani elindeki avucundakini de belki tüketti ve yarın ekmek alamayacak duruma gelebilir. Bir hafta sonra, bir gün sonra ya da bir ay sonra. Yapmamız gereken onlarla dayanışmak. Madem ki biz sonuç olarak aynı toprakları paylaşan insanlarız, komşumuzla, mahallemizdeki insanlarla, daha yoksul mahalledeki insanlarla dayanışmalıyız. Bu konuda herkes şapka yerine koysun. Lütfen bu dayanışma görüntülerini yapalım. Ben de HDP'nin Kardeş Aile kampanyasına burada herkesin katılmasını. Eğer buna katılmıyorsa kendi mahallesindeki, kendi ilindeki yoksullarla dayanışma göstermesi çağrısını buradan bir kez daha yapmış olayım.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Sağlıklı günlerde tekrar bir araya gelmek üzere diyoruz. Sevgili izleyiciler, yarın biz yine burada olacağız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.